Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimde Photoshop ile alakalı bir video paylaşacağım sizlerle. İsmi arkadaşlar filtre menüsünde ufuk noktası. Ne işe yarıyor? Bir özelliğinden özellikle bahsedeceğim arkadaşlar. Birkaç tane özelliği var tabii ki. Burada yapabileceğiniz değişik şeyler var tabii ki. Onlardan bir tanesi olan bu kutu giydirme işleminden bahsetmiş olacağım sizlere. Şimdi bu kutu giydirme işlemi arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Araba giydirebilirsiniz. Şöyle arabada giydirme işlemi yapabilirsiniz bu şekilde yandan çekilmiş bir fotoğrafı varsa ya da önden, hiç fark etmez. Ya da bir logolu ya da bir şirket ismi yapılabilir. Ya da bir çanta arkadaşlar, karton çantada bir resim ya da bir logo ya da bir dediğim gibi mağazanızın ismi olacak şekilde bir isim olabilir. Bu şekilde işlemleri nasıl yapıyoruz? Filtre menüsünde ufuk noktasını nasıl kullanabiliyoruz? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Şöyle, şimdi isterseniz hangisinden başlayalım? Şu kutudan başlayalım isterseniz. Şöyle şunu bir siliyorum öncelikle. Boşta kalsın bu. Evet, şimdi kutu giydirme işlemini yapabilmeniz için öncelikle bir resminizin olması gerekiyor. Bu resim işte logo olabilir, bir şirketinizin bir ismi olabilir tabii ki. Bir yemek fotoğrafı olabilir. Bu fotoğraflardan neyi kullanmak istiyorsanız öncelikle onu bir sayfada açmanız gerekiyor. Ardından sayfada açtıktan sonra arkadaşlar kontrolle birlikte buraya tıkladığınızda, yani layer'ın üzerine gelip tıkladığınızda burayı seçmiş oluyorsunuz. Bakın dönen yazılar, dönen karıncaları burada görebilirsiniz, çizgileri. Kontrolle birlikte tıkladıktan sonra bu çizgileri, bu karıncaları da gördükten sonra arkadaşlar Ctrl C tuşuna basabilirsiniz bu aşamada. Ardından kutuyu giydireceğiniz alana geliyorsunuz. Yani o sayfaya geliyorsunuz. Filtre menüsünde ufuk noktası adı altında bir seçeneğimiz var. Ama bundan önce mutlaka bir yeni layer açmanız gerekiyor ki işlemlerinizi bunun üstünden değil de bir sonraki bir farklı layer'dan yapmak için arkadaşlar. Öbür türlü çok şu kısmı uygulayamıyorsunuz çünkü. Şimdi açıyorum. Yeni bir layer açtım. Ardından filtre menüsünden ufuk noktasına giriyorum.
Ardından arkadaşlar şu şekilde bir farem bu şekli alıyor arkadaşlar. Küçük bir kare şeklini alıyor. Ardından boş bir şu köşeye tıklıyorum. Tekrardan tıklıyorum. Gelmesi gereken yerlere, yani işaretliyorum aslında ben burada. Şu kısma kadar işaretledim. Eğer kırmızı ya da sarı olursa mutlaka bir hata var demektir. O yüzden bunu bir daha tekrarlayın arkadaşlar. Bu çizgilerin mavi olması gerekiyor. Özellikle söyleyeyim size. Ardından kontrol tuşuyla arkadaşlar şu düzlemi de aşağı indirmem gerekiyor. Buraları da doldurmak istediğim için. Kontrolle birlikte arkadaşlar şu şekilde aşağıya doğru indiriyorum. Aynı şekilde yine çizginin üzerine tıklamak için arkadaşlar beyaz ok oluyor. Bakın normalde siyah ok. Şu şekilde geldiğinizde beyaz ok oluyor. Kontrol tuşuyla birlikte arkadaşlar aşağıya doğru indiriyorum. Tekrardan ve boş bir yere tıklamayı da unutmayın. Kontrol V tuşuna basıyorum. Ardından bu kutuyu arkadaşlar giydirebilmeniz için Kontrol V deyip yapıştırıp ardından Kontrol T'ye basıp bunu biraz küçültmem gerekiyor. Aynı Photoshop'ta birçok işlemde olduğu gibi Kontrol T'ye bastığınız zaman arkadaşlar bu objeleri, resimleri küçültebiliyorsunuz bildiğiniz üzere. Şu şekilde kutuyu giydirtebilirsiniz. Üzerinde işlem de yapabilirsiniz. Şu şekilde aşağıya doğru da kaydırtabiliriz. Bakın bu şekilde tam olarak kutuya giydirmiş olduk. Şöyle tamam diyelim, bir görelim arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Tabii biraz daha ufaltabilirdiniz ama bu şekilde kalması da sakınca yok bence. Ardından şurada karıştırma seçenekleri var arkadaşlar. Burayı kullanabilirsiniz. Bu renk yanması mesela güzel durdu bunun üstünde. Bunu kullanabilirsiniz. Kutu giydirme bu şekilde. Ardından şuna bir bakalım. Burada nasıl yapacağız peki? Hemen şu katmanımı siliyorum. Ardından gene aynı görüntüyü alacağım için arkadaşlar tekrardan anlatmama gerek yok ama kontrolle birlikte tıklıyorsunuz. Kontrol C'ye basıyorsunuz. Ardından objenizin üzerine ya sayfanın üzerine geldikten sonra filtre menüsünde ufuk noktası diyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bu şekilde seçiyorsunuz. Ardından arkadaşlar boş bir yere tıklayıp Ctrl V tuşuyla birlikte buraya giydirtebiliyorsunuz. Tabii bu birazcık büyük olduğu için Ctrl T'ye basıp buradan küçültmem gerekiyor. Bunu bir küçültün öncelikle. Eğer büyük geldiyse bu şekilde küçültüp ardından buraya ekletme şansınız var arkadaşlar. Biraz daha ufaltabiliriz aslında şöyle.
Sonra buna da tamam diyorum arkadaşlar. Bu da geldi ama şimdi bunu bilerek yaptım aslında. Şimdi karıştırma seçeneklerini kullanamıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. O yüzden mutlaka bunu yaparken arkadaşlar yeni bir layer açmanız gerekiyor. Yeni bir layer'da açmazsanız bunu bu şekilde yapamazsınız. Boş bir layer açtıktan sonra filtre menüsünde ufuk noktasına girmeniz gerekiyor. Şimdi bunu bir daha tekrarlamayacağım. Hatayı görün diye bunu da böyle anlatmış olayım. Diğeri de arkadaşlar araç giydirme. Gene aynı şekilde şu katmanı siliyorum öncelikle. Ardından yeni bir katman oluşturuyorum. Ve tekrardan filtre menüsünde ufuk noktasına giriyorum. Ardından şu şekilde seçiyorum. Alanlarını arkadaşlar, yazının gelmesi gerektiği alanları bu şekilde seçiyorum. Bakın kırmızı oldu. Bu şekilde alanın dışına çıktığım için şu şekilde maviye dönene kadar oynuyorum bu köşelerle arkadaşlar. İsterseniz şu şekilde de sol tuşa basılı tutarak şu şekilde genişletip daraltabiliyorsunuz aynı zamanda. Sonra kontrol tuşu basılıyken arkadaşlar şöyle bir aşağıya doğru bir inmesini istiyorum derseniz bu şekilde aşağıya doğru indirtebilirsiniz. Ardından arkadaşlar boş bir yere tıklıyoruz. Kontrol V tuşuna basıyoruz ve Kontrol T tuşuyla bunu ufaltıp ardından giydirme işlemine başlıyoruz. Şöyle küçültelim birazcık daha. Bunun içinde de küçültebiliyoruz zaten, biliyorsunuzdur. Şu şekilde daraltıp genişletebiliyoruz buradan da. Ardından arkadaşlar tamam diyorum. Şöyle geldi. Tabii bu çok kötü durdu burada. Sanki üstüne emanet gibi, hani tam bu oturmadı. Tekrardan karıştırma seçeneklerine geliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde karıştırma seçeneklerini kullanabilirsiniz. Ya da arkadaşlar şuradaki FX kısmına gelip karıştırma seçeneklerini buradan tıklayıp buradan da arkadaşlar şu kısımla oynayıp şu şekilde bakın. Şurayla oynarsanız eğer çok daha güzel gözükebilir şu şekilde. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Şurasının çıkmasını sağladım. Ardından tekrardan belki farklı bir bu şekilde özellik kullanabilirsiniz. Karıştırma seçeneklerinden siz bilirsiniz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ufuk noktası arkadaşlar Vanishing Point diye geçiyor. Alt Ctrl V tuşuyla da anlayabilirsiniz. Türkçe kullandığım için ben bu şekilde göstereyim sizlere. Dediğim gibi işlem aynı, sadece Türkçe kullandığım için ufuk noktası olarak gözüküyor.
Bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Bununla ilgili birkaç tane daha örnek paylaşacağım sizlerle. Özellikle bu filtre menüsündeki ufuk noktası ile alakalı arkadaşlar. Çok güzel şeyler de yapılabilir orada. Dediğim gibi Excel derslerine ve Photoshop Illustrator derslerine devam edeceğim. Takipte kalıp abone olursanız sevinirim. Beğenmeyi de unutmazsanız özellikle arkadaşlar çok iyi olur. Eğer anlamadığınız ya da sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa da yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.